Merhaba arkadaşlar, Sportif Balıkçılık kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa koşu olarak yakındaki bir gölete geldik. Aslında pek istediğimiz gibi geçmedi bugün. Fakat küçük bir turna balığını kıyıya kadar çektik. Zaten kıyıda da kurtuldu. Bir büyük bir turna balığı da Volkan arkadaşımızı korkuttu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Güzel, eğlenceli bir gündü. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi de videoya geçelim. Efendim?
Küçük turnamız.
Bebek turna. Ay maşallah.
Heh. Zaten salacaktık. Senin oraya attım ya bak. O solda mantarın biraz sağına attım. Daha atar atmaz yapıştı. O ne oğlum?
Silikon mu atıyorsun?
He.